Arkadaşlar merhaba. Programımızın nasıl uygulanacağı ile ilgili kısa bir size briefing vermek istiyorum. Şimdi bu malumunuz sınava yaklaşık 26 günlük bir süremiz kaldı. Şimdi bu programı harfiyen uygulayan arkadaşların başarılı olamaması için bir durum söz konusu olamaz. Şimdi burada program yine süpürme tekniği, hep uzun süredir bahsettiğimiz teknik. Bu tekniğe baz alarak hazırlanmış bir programdır. Bakınız burada örneğin birinci hafta yayınladığımız 13 haftalık program yayınladık. Özet, hap, özet ve soru, her konunun arkasından özellikle çıkmış soruları içeren dosyalar paylaştık. 13. haftayı da 3 bölüme ayırdık. Bunlar 63-31 ve 48-57 sayılı kanunlar ve diğer konular. Diğer konuları da en kısa sürede yükleyeceğiz. Şimdi burada sizin yapmanız gereken birinci haftanın konusu. Tamam mı? Bunu bir kere tekrar ediyorsunuz. Videosunu izliyorsunuz. Sonra ikinci kez tekrar ediyorsunuz. İkinci kez videosunu izliyorsunuz. Üçüncü kez tekrar ediyorsunuz. Üçüncü kez videosunu izliyorsunuz. Şimdi birinci hafta şeyine geçecek olursak notlarına, neydi ilk konumuz? İş makinesi sürücü eğitim kursları ile alakalıydı. Hatırlayın. Zaten bu yaklaşık 26 sayfalık bir özet ve soru notu. Burada tabi 26 sayfa özet değil. Bunun en az 15 sayfası gördüğünüz gibi sorulardan oluşuyor. Bahsettiğimiz o birinci tekrar, ikinci tekrar, üçüncü tekrar bu. Bir de bunun bu tebliğ, yönetmen ve kanunların anlatıldığı videolarımız var. Onlardan bahsediyoruz. Şimdi devam edelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi özellikle 13. haftanın konuları özellikle 63-31 ve 48-57 kanun önemli. Yaklaşık bu kanunları iyi bilen bir arkadaşım sınavda 10 ile 15 soru arasındakini rahatlıkla çözer. Gördüğünüz gibi bunlara 4. ve 5. tekrarı da koyduk. Çok önemli olduğu için. Burada sizin yapmanız gereken şey şu. Bu programı uygularken örneğin 13. hafta 63-31 sayılı kanunun konusunu okudunuz, çalıştınız, videosunu izlediniz, çalıştınız, videosunu izlediniz. Bunun zamanını size ayarlayacaksınız arkadaşlar. Bu tabloyu işaretleyeceksiniz bu şekilde sınava kadar. Ve tabi burada kendinizi kandırmadan, kendinize dürüst olarak verilen görevleri zamanında yaparak, son güne bırakmayarak, tamam, bugünden itibaren başlamanız lazım.
Sınava az bir süre kaldı. Benim tavsiyem tabii herkesin ders çalışma metodu farklıdır. Kısa notlar alıp kardeşinize, annenize, babanıza ya da bir arkadaşınıza sordurup cevaplayabilirsiniz de ayna karşısında da bunları okuyabilirsiniz. Ben kendimden bahsedecek olursam ben genelde yazarak çalışmayı ve elimde notları alarak odanın içinde yürüyerek çalışmayı severim. Yürüyerek, anlatarak çalışmayı severim. Zaten videoları da izleyeceksiniz. Videoları gün içinde de YouTube kanalımızdan, iki tane YouTube kanalımız var. İlkini de kurtardık malumunuz. Oraya da yüklüyorum. Her ihtimale karşı aksilik olursa yedeklemiş gibi olacağız. Her şey sizin için arkadaşlar sonuçta. Sonuçta biz kapıyı gösterdik. Siz o kapıdan çıkıp başarıyı yakalayacaksınız. Buna inancım tam. Ama dediğim gibi videoyu her yerde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ofiste, otobüste. Hemen hemen herkeste zaten akıllı telefon mevcut. Şimdi soru bölümü iki bölüme ayırdık. Şimdi şu ana kadar grubumuzda <clears throat> paylaşmış olduğumuz 800 tane karışık sorular var. Ve her bunların da PDF olarak Nisan şey olarak ekledim. Bunları indirmeniz lazım, dosyalamanız lazım. Bakın şöyle bir dosyalar açın. Yani ben bunu örnek olsun diye açtım. Yani şu 13 hap notları, buna gerek yok. Zaten 13 haftalık özetler hap not. Bu şekilde dosyalar oluşturun kendinize. Bizim kendi dosyalar kısmımızda bunlar mevcut. Şimdi burada zaten her akşam soru çözüyoruz. 800 tanesini ekledik. Bakın buradaki soruların benzeri veya aynısı sınavda geldi. Mantığını kavrarsanız tabii daha iyi olur. Soru ezberlemeyin. Şimdi şu önemli. 500 tane soru var arkadaşlar. Bunların ilk yüzünün videosunu çektim, yükledim. Bunlardan da şunlar bitti. PDF'leri. En kısa zamanda bunların da videosunu bitireceğiz. Bunları da toplu olarak yükleyeceğim. Ama beklemem diyorsanız dosyalar kısmında bunlar mevcut. Bunları da mesela 100 tane soruyu çözdünüz artı 3 kere çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Her bir soruyu 3 kere bitireceksiniz. İkinci tekrar şöyle yapayım. 1 ile 100'ü bitirdiniz. Videosunu izlediniz. %200'ü bitirdiniz. Videosunu izlediniz. 200'ü 300'ü bitirdiniz. Videosunu izlediniz. Sonra ikinci kısma bu şekilde burayı bitirdiniz sütunu. Sonra ikinci kısma başlıyorsunuz. Yine her akşam soru paylaşıyoruz. Çek kopart testler var 16 adet. Bunları tek dosya zipli olarak verdim. Deneme kitabını aldıysanız zaten orada 30 tane deneme var. O denemeleri mutlaka çözün. Tabi grubumuzu takip edip akşamları soru çözümlerine katılabilirsiniz. Burada size günlük her gün günün sorusu veriyorum. Kısa bilgi veriyorum. Sürekli hafızayı sizin sınava yönelik bilgilerle donatmaya çalışıyoruz. Bu amaçla günlük karikatür yayınlıyorum. İSG alanında bir ilktir bu arkadaşlar, söyleyeyim size. İlk kez biz yaptık. Zaten sınav 29'undaysa 27'sinden sonra biz paylaşım yapmayız arkadaşlar. Son 2 gün kafa karışıklığı olmasın diye veya son bir gün, tamam mı? Kar yapılmaz. Bundan 3 gün geride de yani 25'i ile 28'i ya da 25 ile 27 arasında genel tekrar yapacağız. Hızlı bir genel tekrar. Geçen sınavda olduğu gibi. Burada tabii sizin için önemli olan günde en az 100 tane soruyu çözmeniz şart arkadaşlar. Bakın en az diyorum. Ne kadar çok farklı soru çözerseniz, ne kadar farklı soruların anlarsanız çözümlerini, sadece yanlış cevap verip geçmeyin. Her zaman söylüyorum. Bir soruda hangisi yanlıştır diyorsa ben o soruya hiçbir zaman yanlış soru şık olarak bakmam. O soruda 4 tane de doğru cevap var demektir. Bu işte size hap bilgidir. O 4 tane oradaki doğru cevap hap bilgidir ve bir sonraki sınavda sorulur. Bakın yineliyorum, şu çok önemli. Özellikle zaten bunların içinde en son sınavlarda gelmiş sorular da var. Seçilmiş sorular, geçmiş yıllardan da seçilmiş sorular konulara göre. İptal olan soruları eklemiyoruz. Bu 500 tane soru çok önemli. Yani mantığını kavramanız açısından. Kısaca ders çalışma yönteminden bahsettik. İki tane video kanalımız var. Birisi bu. İlk göz ağrımız saldırıya uğramıştı. Diğeri de alttaki video kanalımız. İstediğiniz kanaldan izleyebilirsiniz. İkisine de videoları yüklüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sonuç olarak yapan sizden asla üstün değildir. Ve dediğim gibi bu programı hakikaten kendinizi kandırmadan uygularsanız başarınız %100 arkadaşlar. Bunu garanti ediyorum. %100. Öte yandan şunu da söyleyeyim. Başarısız insanlar bahane üretir. Başarılı insanlar da asla bahane üretmez. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.